Merhaba Ömer Hocam, nasılsınız? Bu videoyu kendime bir borç bilerek ve insanların sizin ne kadar kıymetli ve değerli birisi olduğunu görmesi için çekiyorum. Bugün başıma ilginç bir olay geldi. Bunu anlatmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Annem YouTube'dan sizin sıkı bir takipçiniz. Bütün YouTube kanallarınızın hepsini takip ediyor. Başından sonuna kadar hiç kaçırmadan. Geçenlerde annemin seçtiği bir tarot bakımında destesinde küçük değerli bir şey bulup ve bunu değerlendireceğini söylemiştiniz. İyi yararlı bir şey için. Şansıma bugün başıma gelen olaysa şöyle. 16 sene önceki damatlık kıyafetimin ön cebinde küçük bir çeyrek buldum. Çeyrek altını değerlendirmek için annemin çok istediği 3 piramit yüzüğü var. Ve bunu onun için değerlendireceğim. Anneme 3 piramit yüzüğünden sipariş verip alacağım. Umarım anneme de şansla uğur getirir. Dilekleri yerine gelir, getirir. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki ablacığım. Gerçekten yaptığınız bakımlarının %100 değil %1 milyon tuttuğunu herkes bilmesini istiyorum. Sizi seviyorum. Saygılar, sevgiler ablacığım.